Hazal. Senin ne işin var burada?
Öylesine geldim.
Yapma Hazal. Buraya ikimizi de getiren şey aynı.
Konuştuk biz bunları Kenan. Ayrılık bitti işte.
Yalan söylüyorsun.
Asıl bu oyuna devam edersem yalan söylemiş olurum. Sana karşı içimde ne varsa kül oldu. Bitti. Bize başka son yok Kenan. Evleneceğim seninle.
Balıkçımız talihsiz bir kaza geçirsin, kimse peşini kovalayamasın.
Anlaşıldı efendim. Geceyi bekleyin işini bitirmek için.
Bu bizim tekne.
Allah kahretsin!
Kenan!